Herkese selamlar. Ünal Yapım olarak yeni bir Paladins bölümünde sizlerle beraberim. Vora'ya tekrar bir şans vermeye karar verdim ve bakalım yeni karakterle bu el nasıl oynayacağım. Ama öncelikle kanala abone olup hemen aşağıdan çan sesini açmayı unutmayın. Oyuna giriş yapmadan önce takımda ben Vora oldum, Gronk var, Vivian var, Ruckus var ve Io var. Eevee, Victor, Tyra, Makua ve Io karşı tarafta bulunuyor. Tyra ile Victor bizi gerçekten çok zorlayacak çünkü benim karakterim açıkçası antileri. Ama çok yakınlarında durduğum zaman büyük ihtimalle o açığı ben kapatacağım diye düşünüyorum.
Forsaken by our goddess. Slaughtered in a war that was not our own.
Hemen inatçı baskıyı açıyorum. 1,5 saniye boyunca hedeflerin maksimum canı %10 kadar ek hasar verir.
People of the Shattered Desert were lost to history, with no one left to tell their tale.
Bu çok işe yarıyor bende. Yine bir bakayım. Filiz ikinci bir kullanıma sahip olur. Yok, gerek yok. Bu inatçı baskı daha mantıklı oluyor. Adama vurduktan sonra pıt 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 canı düşmeye başlıyor sırada. Bayağı işe yarıyor. Amansız mevcut değil. Daha kartlarını tabii ki dizmedik. Buna düzgün bir şey yapmamız lazımdı.
The battle is about to begin.
Ama ilkini seçelim. Oyun şimdi başlıyor. Dağlama alacağım. Karşı tarafta bakalım. Healer. Io çok fena heal'lıyor çünkü. Direkt dağlama almam gerekiyor. Ondan sonra yaşam sökme falan alırız.
5, 4, 3, 2, 1.
My fraud.
The battle has begun.
Swiftly now.
Unuttum ha. Oyuna girince iki tane şey alabiliyordun. Eskiden bir tane veriyorlardı. Şimdi iki tane vermeye başladılar. Zaten Victoria da Tyra şimdi geliyordur buradan.
An enemy has drawn first blood.
Ashes to ashes. You cannot stop.
Ana ben niye birden geri gittim lan?
What?
Allah Allah. Bir anda kendimi geride buldum resmen oyunda.
An opportunity to grow stronger.
Oyunun sesi kulağımda resmen patlıyor yani şu anda.
The payload.
Don't forget to say goodbye.
Enemy killing spree.
Oo! Adamı öldürememişim ha. Yukarıdan aşağı indiğim zaman normalde öldürmem gerekiyordu. Canını bayağı düşürürüm zannettim.
Well,
Düşüremedim. Ya yeni karakter anladığım kadarıyla çok çok profesyonel değil. Karşıda da tercih edilmediğine göre, çünkü yeni hero her zaman en çok tercih edilen hero'lardan bir tanesi oluyor.
my rage grows.
Ama yetenekleri falan birazcık herhalde güç kazanması lazım. Çok basit.
Everyone has a weakness to exploit.
I didn't do it for you.
Yani baksana adamı zar zor kovalıyoruz.
I
Cellat. Aa, çok fena oldu. Direkt kilitlendiler. Sağ tıklamayı yanlış yerde yaptım. Biz alırız bunları, onu fark ettim. Alamayacağımız bir durum yok.
Enemy double kill.
Çok zor değiller yani. Rahatlıkla alırız.
30 seconds remaining.
My thanks, hero. Here's
Kaç kaç kaç.
Enemy killing spree. 15 seconds remaining.
Abo, arkadan Victor geliyormuş. Kaçamadık. Ölüm şifasını güçlendirelim. Dağlamayı artırmayacağım, gerek yok.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ölüm şifası benim için daha önemli. Adamları öldürdükten sonra yükselmem. Bu arada ultiyi açmalarına gerek yoktu. Bizimkiler ulti multi açtı.
Grow stronger.
Bayağı sinirlendiler herhalde.
Overtime. Enemy rampage.
Abi şuna bak, iner inmez ölüyorsunuz ha. Böyle bir şey yok yani. Bayağı sıkıntıdayız şu anda. Benim karakterle bayağı sorun yaşıyorum. Uzaktan vurmam gerekiyor. Bizimkiler ulti açtı artık. Yapacak bir şeyler olmadığı için. Ben de şöyle uzaktan dalacağım. Abi Spider-Man gibiyiz şerefsizim.
Dance for me, Reg.
Çok fena uzağa ağ atıyor, onu fark ettim.
Yeah.
Yemin ediyorum oyunda bu olmasa kafayı yeriz.
Apologies.
Allah'tan ultisi falan işe yarıyor. Bitmiyor ya abi, o ışıkları vurana kadar adam takır takır size rahatlıkla ateş edebiliyor. Onun dışında bizim Hero'nun pek bir ahım şahım özelliği yok. Victor'la karşı karşıya kaldığınızda bile 2-3 kere vuruyorsunuz anca öldürebiliyorsunuz yani, yok.
Point spawning in 15 seconds.
Birazcık da atak güçlerini bunun yükseltmeleri gerekiyor, onu fark ettim. Bundan sonra güzel bir Miv oynayabiliriz.
5, 4, 3, 2, 1.
<laughs> Alan olmasa tabii. Hadi gidelim bakalım, şimdi ilerliyoruz. Teknik ilerleyelim abi. Sağ taraftan direkt hızlıca gidelim. Abi şuna baksana. Adamların hiç canı düşmüyor ya. Takır takır seni öldürüyorlar yani.
My rage grows.
Hani boşa yaşıyoruz bildiğin. Bir daha gidiyoruz. Sağ slot'u en azından tutayım ki adamlar şey yapamasın diye.
Dying is the easy part.
Çakala baksana, direkt arkamdan yürüyor yani bildiğin. Hani geliyorlar, takip ediyorlar.
Do you heal?
Yani öldürebilecek bir hero değil.
Where are
Kafa kafaya girip de şunu öldüreyim lan, oha çok iyi vururum diye şöyle bir şey yok. Teke tekte her türlü mağlup oluyorsunuz adamlarla kapışsanız bile.
Opportunity to grow stronger.
Yani teke tekte bile mağlup olabileceğiniz bir hero sizin neyinize yarasın.
Don't forget to say goodbye. I've fought many monsters in my life. None of them have prepared me for what
Killing spree.
Io's blessings to you. Didn't need anything but that.
Gelmedi mi? Gelmedi.
Enemy killing spree.
Abi şuna bak, F'i kullanamadım ha. F'i kullandım, kalkanın içinde kalıyor. Yani hareket ettirmediler. Orada Makoa'ya güzel bir ulti geçireceğim. Bekliyorum şu anda hani riske atmamak için kendimi.
My rage grows.
Ama bir dakika var. Bence geçirebilirim. Hiç sıkıntı değil. Çünkü bu kadar ulti beklemek. Allah belanızı versin abi, şuna bak ya. Hero leş ya. Yemin ediyorum leş ya. Peşinden deli gibi kovalıyorum, adamı öldüremiyorum ya. Çok çok kötü abi.
An opportunity
Vallahi hiçbir işe yaramıyoruz ha.
30 seconds remaining.
to grow stronger. Dance for me, Red.
Kendimi hiç bu kadar değersiz hissetmemiştim oyunda.
Where are
15 seconds remaining. Enemy killing spree. 9, 7,
Ultim açıkken bile öldüm anasını satayım. <laughs> Ulti açıkken normalde canınız daha çok korunması lazım. Onda bile öldük anasını satayım.
3, 2, 1. Overtime.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Alana atlayıp sağ tıklayacağım direkt.
My rage grows.
Enemy double kill.
Yok abi, imkanı yok. Yani hero boş. Yani gerçekten çok boş bir karakter.
I've been on the brink of death before.
Adamlara gerçekten kusura bakmayın demek istiyorum yani.
I was not stopped then either.
<laughs> Yani hiçbir işe yaramıyor ya. Vuruş atakları yani yetenekleri teke tekte dövüşte hiç yani şansınız yok.
A dance to death.
Kesinlikle şansınız yok. Uzaktan sniper gibi anasını satayım böyle böyle vurup adamların anca canını indirebilirsiniz. Ulan Io bile kaçtı lan bizden uça uça. Gerçi orada tutturamadık da hatamız var ama yine de yani vurduğu atak böyle bitirici değil.
Point spawning in 15 seconds.
Şu ultiyi bence normalde koyması lazım.
5, 4, 3, 2, 1.
Yani yakın dövüşlerde adama tek atma özelliğin olsun bari en azından. Hani öyle bir şey olsa hero tamam kullanılabilir ama diğer türlü hareketlerde abi hiçbir işe yaramıyor. Hani Androxus'un nasıl yumruğu var? Aynı bunun da o yeteneği adamın %45 canı olsun abi. O zaman bırak vuralım. Şuna bak. Dalga geçiyor bizde. Şuna bak. Cana bak ya.
Don't make this complicated.
Enemy killing spree. Enemy rampage.
You cannot stop. What? We need to help.
Enemy rampage.
Bir Victor faktörü var. Bir de bizim faktör var abi.
An opportunity to grow stronger.
Şuna bak. Vallahi bitsin oyun ya. Çok sıkıldım abi. Bu ne böyle? İnan yani yemin ediyorum. Kart mart dizmiyorum bu hero'yu. Hak etmiyor. Hak etmiyor. Gerçekten hak etmiyor. Ha gayret Lord.
Dance for me, wretch.
Overtime. An enemy is unstoppable.
Ortaya girmeyi düşünmüyor herhalde bizimkiler anasını satayım. Vallahi son ultimi açıp girdim özellikle. Allah ne verdiyse.
My rage grows.
Şu anda yine gidiyorum. Alana gireceğim direkt.
It is not worth it, brother.
The payload.
Yani sadece oyalama hero'su. Yemin ediyorum ya, başka hiçbir şey değil. Neyse aldık Allah'tan. Ama ilerler mi? İlerlemez bence. Boşuna yani. Yine de iyi tuttuk ortayı. Keşke moral desteğine verseydim. Ya bu hero'da yapabileceğiniz en iyi şey kesinlikle moral desteği.
Dying is the easy part. Take out life. A true lone wolf does not need a den to derive strength from.
Sinsi ataklar.
You are but a leech.
Away with you. You served your purpose.
Allah belanızı versin. Ay ay ölüyorum ya, inanılmaz bir şey. Böyle bir şey olamaz ya. Tam komedi.
Enemy killing spree.
I will not rest until everything is destroyed.
Olayı ama kenardan gizli gizli dürterek ilerleteceğiz. Onu fark ettim. Ultimi şu anda atmayı hiç düşünmüyorum. Çünkü bu oyun ilerlemez zaten orada. Abi selamünaleyküm diyorum adamlar. Allah. Oh, dışarı uçtum, inanılmaz bir şey. Çok gidersen dışarı uçuyormuş karakter.
Enemy rampage.
An opportunity to grow stronger.
Enemy double kill.
Don't make this complicated.
30 seconds remaining.
Doesn't mean my friend.
15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dance for me, wretch. We stand
Double kill. Triple kill.
Yeter artık. Yeter artık yani.
so long.
Killing spree.
Gerçekten yeter artık.
So little.
Triple kill'i çekmeliydim orada.
This is a mercy getting beaten here.
Acayip sinirlendim.
But thanks. Here's to your final rest. I didn't do it for you. Your life is not worth the struggle.
İtme nasıl başarısız? Aracın dibindeyiz.
Doesn't mean away with you.
Ayıptır günahtır ya.
You served your...
Olaya bak anasını satayım.
I should buy tools to enhance my advantage.
Yani tam dibindeydik gerçekten. Elim ayağım titriyor yemin ediyorum, öyle bir maç çıkardık ki. Yani geriden gelip arkalarından adamların saklana saklana hareket ettik. Normalde maç %100 bizimdi abi ya. Böyle bir şey olamaz. Yani en son bir oyunda bir lag oldu anladığım kadarıyla. Victor'un attığı bombalar bizi geriye biraz fırlattı.
Point spawning in 15 seconds.
Adamın ultisi bizi <laughs> geriye çekti bildiğin yani profesyonel anlamda. Ultim olursa alırız. Uzaktan vuracağım olabildiğince. Hiç girmeyeceğim abi aralarına.
5, 4, 3, 2, 1.
İmkanı yok yani. Bu hero'yla iki kişi birebir de o kadar iyi öldüremiyorsunuz yani net. Uzaktan ama adam biraz dürttükten sonra şansınız oluyor yani. Benim şuradan biraz adamları dürtmem gerekiyor.
Here's to your final rest. I didn't need any help, but that...
Ultimi açıp o Makoa'yı direkt öldürmem gerekiyor ya. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Ortada hala boşta. Herkesin bir şansı var. Giriyorum ortaya ve Makoa'nın işini bitiriyorum artık.
Your life is not worth the trouble.
Şuradan bir git lan. Yeter artık ya.
Away with you. You served your purpose. My life is now after all this time!
Hı, yeter ya.
Embrace your rage, Vora.
Of course I was.
Oh be.
Thanks for the assistance.
Killing spree.
How was that doomed? I don't need any help, but that... I didn't do it for you.
Dostum her zaman arkandayım.
Here's to your final rest.
Yeter ya. Kaçıncı vuruşum adam artık. Şurada Io saklanıyordur şimdi. Hadi bebekler, hadi bebekler, ilerleyeceğiz gibi.
Away with you. Serve your purpose. Shadows.
Victory.
This victory was but a preview of the realm's coming destruction.
İnanılmaz ama gerçek. Yemin ediyorum bak, olmayacak oyun döndü şerefsizim ha.
I must equip myself for battle.
Olmayacak oyunu döndürdük ya. Sonlara doğru birazcık arka planda kalarak, yani çok ön plana çıkmayarak oyunu... Ulan çok ciddi konuştum. Oyunu gerçekten son dakika ön plana çıkmayarak baya baya değiştirdik. Yani ben bu kadar düşünmüyordum. 3 çoklu katletme de almışız abi. Resmen yani olmayacak oyunu yendik. Yemin ediyorum bak. 18 adam öldürmüşüm. Yani bu imkansız yani. 18 adam ben bu hero'yla nasıl öldürebildim? Çok zor. Gerçekten çok zor. Karşıdaki bak Vivian 28 adam öldürmüş. Resmen adam ilah olmuş yani. Adam oyunu resmen vermiş bizim için. Ya bize sağlamış. Karşıdaki Victor'la şey ikisi de taramalı ya abi. Hiç şansınız yok yani. Hele birebirlerde adamlar falan kaçıyor ediyor. Yok. Ama şunu fark ettim. Q'yu ilk vurduğunuz anda birazcık daha şansınız artıyor. O daha sağlam bir atak yaratıyor ve sonraki vurduğunuz tekli atışla daha normale dönüyor. Bunu kesinlikle denersiniz. Ama dediğim gibi oyun resmen bedava değil, hakkımızla aldık ama dönmeyecek oyunu döndürdük, öyle söyleyeyim. Gerçekten bu iyiydi. İyi geldi.
Team Deathmatch.
Abi şöyle güzel bir hero ver bana ya.
Select a champion.
Miv ver. Oh, kendime geleyim şununla birazcık.
Customize your champion.
Daha normal bir hero. Daha geleceği olan, sağlam, teke tek dövüşlerde en azından vurabileceğim birileri. Şu siyahı da almayacağım çünkü aydınlık alan Deathmatch'te direkt armut gibi sipsiyah belli oluyorsunuz orada. Direkt herkes size dönüyor, ateş etmeye falan başlıyor. Parayla alabileceğim başka kıyafet var mı? Bu neymiş?
Don't get left behind.
Hadi biraz da şunu alıp giyinelim.
Deadly. I love it.
Para biliyorsunuz çok fazla oyunda. <laughs> Harcayacak yer bulamıyorum. Ya şunlar paraya dönse var ya deli gibi harcayacağım da işte oyunun özellikle para kazanması için kendince oluşturduğu kristallerden almak gerekiyor. Onlara da girmiyoruz, elmaslardan. Ticari bölge. Ticaret bölgesi pardon. Bakalım takımda Imani, Strix, Wing, Mi ve Zin bulunuyor. Bizim takım dehşetmiş ha. Karşıda Genos, Meldamba, Strix, Vivian, ne? Kinessa. Yedik yedik. Her türlü yedik abi. Eğer Strix ile Zin iyi oynuyorsa her türlü yedik. Imani zaten ejderi çıkardı mı net 2-3 kill'i var adamın. Yani ejder çıktıktan sonra o killer her türlü gelir.
This'll be a walk in the park compared to what I'm used to.
%35 canın altındaki hedeflere tek atma. Bunu yapacağız. Ölüm şifasını arttır. Onlarda support Meldamba ile Genos var. O yüzden kesinlikle ilk defa dağlama alarak başlayacağım bir de.
5, 4, 3, 2, 1.
Yani çok başlamam. Dağlamayı tercih etmem.
Let the battle begin.
Hemen ataklarımızı kullanalım.
And so it begins.
Şuradan çıkacaklar ama garanti olsun biz şuradan ilerleyelim.
Prepare for battle.
Ya tek sevmediğim şey arkadan vurulmak.
Kaç la kaç.
An enemy has drawn first blood.
Ah be bak elim alışamadı, dur. Geliyorum şimdi, dur. Yavaş yavaş. İlk kill'i verdik. Adamlar da bizimkiler adamları bulamamış. Adam düştü lan. <laughs> Ben de diyorum bu bir yerlerdeydi. Niye kayboldu ortadan? Elimin alışması gerekiyor Müve. Diğer hero'dan sonra.
Our bond grows stronger.
Helalsiniz gençler.
Enemy killing spree.
Biraz daha arkadan dalmak gerekiyor. Çok önden gittim. Yani bunu orada bırakacak halim yoktu. Kusura bakmayın da.
Enemy rampage.
Neredeyim ben hiç bilmiyorum ha. Abi harbi kör etti ha. Çok sağlam vurdu. Direkt kör oldum. Bizimkiler ne yapıyor abi? Niye yavaş oynuyorlar? Adamlar soldan ateş ediyor. Görünüyor yani.
You healed me. Thank you. No way.
Ay ağzına tüküreyim. Nedir bu cenabetliğimiz?
Oh, just another.
Genos havaya kaldırıyor. Bizdekiler de hiç atak matak yapamıyor. Orada patlıyorlar.
Evasive maneuvers.
Abi tam alanın bak içine düştüm. İnanılmaz ama gerçek yani, çıkamadım oradan.
Oh, I'm sorry. Have you met my friends?
Hadi bebeğim, hadi bebeğim, yaparız.
Try and run.
Ulan kesin alırız dedik. 18 kill'de kaldık, iyi mi?
Here we go. Good night.
Oğlum adamlar nerede?
We are stronger together.
Ana ultiyi ilk defa boşa attım ha. Kimse yok ha.
No, no, no.
Ulan resmen zafer turu attık ha.
I could use some help.
Tamam şurada birileri var, ateş ediyor. Adam tek attı ya la. Abi sözde sniperların antisiyiz ama adamlar iyi oynuyor. Allah var şimdi.
Enemy rampage.
Someone got healing magic. Healing magic. Healing magic.
Ya yeter ya. Oyunda iki tane sniper var. Yani yemin ediyorum illallah ettirdiler ya. Nerede bunlar? Arkamızdaymış.
I'm gone.
Oğlum ben adamları bulamıyorum ki, kocaman harita ya.
An enemy is unstoppable.
Hani bir şöyle bir dağılma olur. O da yok. Zin benimle gelse. Heh.
Our bond grows stronger.
Ha, aşağı düştüm. Allah kahretmesin beni. Sağ tıklamaya basınca gittik.
Enemies behind us.
Ya bir salın bir vurayım ya. Biri birini o kadar iyi koruyor ki.
Enemy killing spree.
Hadi bebeğim, yetenekler doğ.
You got me.
Aa, arkamdan çıktı ya.
Together.
Ulan bir değil. Allah'ım inanamıyorum. Bir girdiğim alanda 3 tane adam olur mu ya? Adamlar toplu oyunun adını yazdılar resmen şurada.
Wait a sec.
Death's sweet embrace.
Sorry, have you met my friends? Hey, more attention.
Öldürün şunları ya. Canları çok az.
Begging you.
Here's a heal. I cut you feel
Burayı sadece ben dağıtabilirim. Yapma Zin, yapma. La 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 öleceğim. Ulan ben öldüm ha. Tüh. Kimsenin ölmemesi gerekiyor.
Try and run.
Defeat.
<laughs> Sonuncu ben öldüm ve bitti oyun abi. İnanılmaz bir şey ya. Ulan kesin oyun bizde dedim. Yemin güzel bir oyundu. Herkes yenildi, onu fark et. Yenildik yani. Tam kıl payı kaçan bir oyun oldu bence. Ama iyiydi yani, hoştu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum gençler. Abone olduktan sonra çan sesini de açıp bildirimleri alabilirsiniz. Başka videolarda yine karşınızda olacağım. Şimdilik görüşmek üzere.